Hayvanlar çeşitli şekillerde olabilir. Ancak bence boyutları en önemli özellikleridir. Tabi burada filler ve mavi balinalar gibi ünlü büyük hayvanlardan bahsetmiyorum. Çünkü çoğu insanın varlığından bile haberdar olmadığı farklı türlerde devasa denebilecek çok sayıda hayvan var. Öyleyse kendi türlerinin en büyük hayvanlarına bir göz atalım. En büyük sivrisinek. İnsanlar tarafından en nefret edilen hayvanlardan biri olan sivrisinekle başlayalım. Genellikle bu kan emiciler en fazla 1.25 santim uzunluğa ulaşır. Ancak Çin'de yaşıyorsanız çok daha büyük olanlara hazırlıklı olun. Bunun dünyanın en büyük sivrisinek olduğu düşünülüyor. Birkaç yıl önce Sichuan eyaletinde 11 santim kanat açıklığı olduğu keşfedilen bu hayvan başlangıçta bir turna sineği olarak isimlendirilmişti. Kapsamlı araştırmalardan sonra böceğin larvalarla beslendiği bulundu. Kan emici olmamasına rağmen Çince'de büyük sivrisinek anlamına gelen adını hala koruyor. Bu onu ortalama bir sivrisinekten 10 kat daha büyük yapar. En kötüsü bu da değil. Çin'de 800'den fazla dev sivrisinek türü keşfedildi ve bunların 100 tanesi Sichuan eyaletinde bulunuyor. Bu şeylerle bir arada yaşadığınızı hayal edebiliyor musunuz? En büyük at. Yüzyıllar boyunca insanlar hızlı ve dayanıklı olmaları sebebiyle tarlalarda çalışmaktan ağır arabaları çekmeye kadar düşünebildikleri her görev için atları kullandılar. Araba çekmek için çok güçlü atlara ihtiyacınız vardır. Bu noktada da en büyük at türü olan şör atı devreye girer. Şimdiye kadar kaydedilen en uzun ve en ağır at 1846 civarında doğduğu düşünülen Samson adlı bir şör atıydı. Atlar geleneksel olarak el ölçüsüyle ölçülür. Kürek kemikleri arasındaki çıkıntıdan toynaklarına kadar ortalama bir şör atı yaklaşık 16 eldir. Yani yaklaşık 1.98 metre. Samson'ın boyu ise 21.2 eli yani 2.18 metreyi buluyordu. Zirve ağırlığının 1524 kilogram olduğu tahmin ediliyordu. Ancak bu asla tam olarak doğrulanmadı. Sonraki nesiller şampiyonluk için yarıştı. Ancak şimdiye kadar hiçbiri ona ulaşamadı. Brooklyn Supreme isimli 19.2 el yani 1.98 metre boyunda ve yaklaşık 1.450 kilogram ağırlığında Belçikalı yük atı bile ona ulaşamadı. Ancak modern bir dev at arıyorsanız Büyük Jack olarak bilinen yaşayan en uzun ata bir göz atalım. 20.2 ellik at yaklaşık 2.03 metreye yani LeBron James ile aynı boya tekabül ediyor. Yaşayan en büyük kedi. Köpek insanları, kulaklarınızı bir süreliğine tıkayın ve uzaklara bakın. Bu şu anda dünya üzerinde yürüyen en büyük kedi Herkül. Bu cengaverin bir aslan olduğunu düşündüyseniz yanılıyorsunuz. Çizgileri de sizi bir tür kaplan olduğunu düşünmeye itebilir. Ama aslında ikisi de. Herkül bir erkek aslan ve bir dişi kaplandan doğan melez bir hayvandır. National Geographic'e göre bu melez hayvanlar genellikle bir ebeveynden miras alınan, vücutlarının büyümesine bir sınır koyan genlerden yoksundur. Herkül burundan kuyruğa 3.28 metre uzunluğunda ve 420 kilogram ağırlığındadır.
Bu kiloya ulaşmak için günde yaklaşık 14 kilogram et yer. Bu 2 yaşındaki bir çocukla aynı ağırlıktadır. Herkül'ün Harambe gibi harcanmasını istemiyorsanız çocuklarınıza ellerini kafesten uzak tutmayı öğretin. En büyük boğa. Sizden dünyanın en büyük boğasını düşünmenizi istesem ne hayal edersiniz? Nadir bir genetik mutasyon sebebiyle bu korkunç derecede devasa Belçika mavisi gibi bir şey mi? Hayvan krallığının bu sporcu kardeşi etkileyici görünebilir. Ancak sadece 1225 kilogram ağırlığındadır. Hiç bacak egzersizlerini ihmal etmemiş gibi görünse de en büyük boğa unvanının sahibi o değil. Son zamanlarda haberlere göz atan biri bu unvanın 1.93 boyunda ve yaklaşık 1400 kilogram ağırlığındaki dev Avustralya Holstein boğası Kinickers'a ait olduğunu düşünebilir. Bu hayvan da oldukça büyük boyutuna rağmen en büyük boğa değil. Bu onur dünyanın en eski ve en büyük boğa ırklarından biri olduğu düşünülen İtalyan sığır ırkı Chianina ırkına mensup Donetto'ya ait. 1955'te Donetto adlı bir Chianina boğası dünyanın en ağır boğası unvanını aldı. Ağırlığının 1742 kilogram ile 1778 kilogram arasında bir yerde bildirildi. Bu Mercedes-Benz'e bir araba kadar demektir. En büyük fare. New York şehri ölümsüz pizza faresi ve çöp faresi gibi dünyanın en ünlü farelerinden bazılarına ev sahipliği yapmıştır. Ancak büyük New York fareleri Papua Yeni Gine'nin derinliklerinde bulunanlarla kıyaslanamaz bile. Dev tarantulalar ve canavar hamam böceklerinin ana vatanından 81 santimlik Bosavi yünlü fareye merhaba deyin. 2009'da bir ekip tarafından ormanda yapılan bir keşif gezisi küçük bir köpeğe benzeyen bu tüylü kabusu keşfetti. Yaklaşık 1,5 kilogram ağırlığındaydı ve insanlardan neredeyse hiç korkmadığından neredeyse sevimli bile sayılabilirdi. Keşke gördüğüm en kötü şey olmasaydı. En büyük kemirgen. Korkunç kemirgenler yelpazesinin bir diğer ucunda bu kemirgen duruyor. Tuhaf ve sevimli kapibara. Güney Amerika'ya özgü, yalnızca görünüşüne bakarak yine domuzları ve çilçilyalarla uzaktan akraba olduğunu anlayabilirsiniz. Yetişkin kapibaraları 1,32 metreye kadar büyüyebilir ve 146 kilograma kadar çıkabilir. Ancak genel olarak ortalama bir aile köpeği boyutundadır. Dişiler erkeklerden biraz daha ağırdır ve kaydedilen en yüksek ağırlıklar bir dişi için 91 kilogram ve bir erkek için 74 kilogramdır. İkisi ölçümde de Uruguay'da yapılmıştır. Biraz perspektif kazandırmak gerekirse Amerikalı yetişkin bir kadın ortalama 77 kilogram, yetişkin bir erkek ortalama 90 kilogram ağırlığındadır. En büyük deniz anası.
Beyni, kanı ve hatta kalbi olmayan bir hayvanla her gün karşılaşmayız. Hele ki 200 kilogramın üzerinde olanlarıyla. Bu uhrevi görünümlü katil aslan yelesi deniz anasıdır ve türünün en büyük türüdür. Kaydedilen en büyük örnek 1865'te Massachusetts kıyılarında 34,13 metre uzunluğunda dokunaçlı 2,13 metreden fazla çaplı bir deniz anasıdır. Ortalama büyüklükte bir mavi balinayı 3,6 metreye kadar geçmiştir yani. Bu hayalet görünümlü deniz anaları her yöne yayılmış 1200 ayrı dokunaç barındırabilir ve sulu habitatlarının yüzeyine yakın durmayı tercih ederler. Bu da onları gerçek bir problem haline getirir. New Hampshire'da 2010'da eyalet plajı açıklarında yüzen aslan yelesi deniz anasının neredeyse 150 sahil sakini sokup yaraladığı bildirildi. En büyük salyangoz. Hiç salyangoz yediniz mi? Aslında tadı pek fena değil. Tabii tabağınızda bu canavar gelmediği sürece. Bu Afrika kara salyangozu, bilinen en büyük karasal karından bacaklı, hava soluyan ve yalnızca kuru topraklarda yaşayan salyangozları içeren gastropodun bir alt sınıfıdır. Şimdiye kadar kaydedilmiş en büyük örnek, 27 santim kabuk uzunluğu ile burundan kuyruğa 40 santim boyu olan bir salyangozdur. Neredeyse bir insan kolunun yarısı kadar uzanabilen bu salyangozun hiçbir mütevazı yanı yok. En büyük sümüklü böcek. Yumuşakçalar konusuna değinmişken dev sümüklü böcekten de bahsetmemiz gerekiyor. Aplysia vaccaria ya da siyah deniz tavşanı tüm dünyadaki en büyük sümüklü böcektir. Bu gastropodlar deniz yosunu yiyerek 14 kilograma kadar büyüyebilir. Ama bu sıradan bir dev sümüklü böcek değil. Vücut yapısı burada gördüğünüz gibi yüzmek için kullanılabilecek küçük bir iç kabuk ve kanat benzeri iki büyük kanatçıktan veya parapodiden oluşur. 0,9 metreye kadar büyüyebilirler. Çok az yırtıcıları vardır ve toksik değildirler. Ancak göründüklerinden daha kaygandırlar. En büyük köpek balığı. Köpek balığı kelimesini duyduğunuzda kafanızda hemen Jaws filminin müziği mi çalmaya başlıyor? Büyük beyaz köpek balığı, büyüklüğü ve etobur iştahıyla dikkat çeken inanılmaz bir balıktır. Günümüzde yaşadığı bilinen en büyük örnek, en az 50 yaşında olduğu düşünülen derin mavi denilen 6 metrelik bir dişidir. Buna karşılık çoğu dişi büyük beyazın uzunluğuyla yalnızca 5 metreye ulaşmıştır ki bu da derin maviyi inanılmaz derecede etkileyici kılar. Ancak denizdeki en büyük balık veya köpek balığı o değildir. Doğuştan katil yelpazesinin diğer ucunda balina köpek balığı bulunur. Bu keril ve kopepodlardan oluşan diyetiyle bir köpek balığından çok bir balinaya benzeyen, okyanus boyunca otlayan, yavaş hareket eden bir köpek balığıdır. Bununla birlikte tüm balıklar gibi kanına oksijen sağlamak için akciğerlerden çok solungaçlarına güvenir. Bu da teknik olarak onu büyük beyazla aynı kategoriye sokar. Tabii çok daha büyük olması dışında bir balina köpek balığının ortalama uzunluğu yaklaşık 9,1 metreye ulaşır. Ancak 1995'teki tarihsel kayıtlar şimdiye kadar bulunan en büyük balina köpek balığının kuyruğundan burnuna 21 metre ölçüldüğünü iddia ediyor. Hindistan'da Ratnagiri kıyılarında bulunan balık her ne kadar bu bilgi kesin olarak teyit edilmese de büyük beyaz köpek balığının 3 katı kadardır.
En büyük kurbağa. Bir kurbağayı hiç evcil hayvan olarak sahiplenmeyi düşündünüz mü? Ev kedisi büyüklüğündeki bir kurbağaya ne dersiniz? Evet, keşke. Şaka yapıyor olsaydım. Ancak bu Kamerun ve Ekvator Ginesi'ne özgü 3,1 kilogram ağırlığında 30 santim uzunluğundaki nesli tükenmekte olan kurbağa türüne Goliath kurbağası denir. İnanılmaz boyutları ve özellikleri onları yaşam alanlarını paylaşan insanlar için değerli evcil hayvanlar ve hatta yiyecek haline getirdi. Gözleri çoğu sağlıklı insanın gözünden daha büyüktür ve 2,5 santim genişliğe kadar ölçülebilir. Boyutları onlara sadece vahşi doğada 15 yıllık biraz daha uzun bir ömür sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda arka ayaklarındaki gelişmiş kaslarda neredeyse 3,4 metre sıçrayabilecekleri anlamına gelir.